Merhaba, bu dersimizde Mastercam programında Rotate yani döndürme komutunu göreceğiz. Rotate komutu bir kısım çizimlerin bir eksen etrafında istediğimiz açıda döndürülmesini sağlayan bir komut. Diyelim ki şuradaki dikdörtgeni bu merkez daire etrafında çoğaltmak istiyoruz ya da döndürmek istiyoruz. Bunun için şuradan arkadaşlar Xform menüsünden Rotate buradan seçebileceğimiz gibi şuradan Xform Rotate buradan da tıklayarak seçebiliriz. Tıkladık. Bizden döndüreceğimiz nesneleri istiyor. Dikdörtgenin kenarlarını seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Burada copy, kopyalama olacak. Bir tane şimdilik bir tane kopyalayalım. Merkezini istiyor. Merkezini tıklamazsak otomatik olarak X Y orijinini tıklayacak. Şöyle seçip şunu kenara çekelim. Şu merkezi tıklıyoruz. Ve buradan döndürme açımızın kırk beş derece olmasını istiyoruz. Buradan copy dediğimiz zaman kopyalanacağını, move dersek de, pardon az yanlışlıkla farklı yere tıkladım. Tekrar tıkladık. Move dersek orijinalinin silineceğini gösteriyoruz. Buradan iki dersek üç. Burada angle between, dikkat ederseniz angle between demek yani şu iki çizim arasının kırk beş derece açı olduğunu gösteriyor. Ama e, biz burada daire etrafında bir tane olmasını istiyoruz. Daire etrafında kırk beş derece açıyla sadece döndürülmesini istedik. Şimdi çoğaltmayı göstereceğim birazdan. Evet, bu şekilde çoğalttık. Yani döndürdük. Move dedik. Taşımayla buradayken, yataydayken e, çapraz olarak kırk beş derece döndürdük. Şimdi farklı bir uygulama yapalım. Bir daire çizelim. Yarı çapı elli olsun. Ve Rectangular Shape'la or-, ortalı olarak şuraya yine şu şekilde şurası elli, şurası on beş olan bir çizim yaptık ve şuradan seçtik ki köşeler yuvarlak. OK dedik. Şimdi şu çizimin bu daire etrafında çoğaltma işini de bu işte yapıyoruz. Bu komutla yapıyoruz. Evet, Xform rotate komutuyla bir merkez etrafında dairesel çoğaltma işlemlerini de bu komutta yapıyoruz. Hem çoğaltma işlemlerini yapabiliyoruz hem de döndürme işlemlerini yapabiliyoruz. Xform rotate dedik.
Seçtik. End selection, çizim bitti. Seçim işlemi. Şimdi burada az önce göstermiştim. Burada kırk beş derece, diyelim ki altmış derece açıyla merkez etrafında dönsün. Enter'a bastığımız zaman, burada Enter'a bastığımız zaman saçma bir uygulama çıkacaktır. Neden? Çünkü orijini burası algılıyor. Biz orijinin burası olmasını istiyorsak o zaman burayı tıklayıp getirip buraya tıklamamız gerekiyor. İşte altmış derece döndürmüş olduk. Move dedik. Move deyince orijinali silindi. Copy dersek orijinali kalır. Peki biz bu daire etrafında bu şekilde diyelim ki otomatik olarak altı tane oluşmasını istiyoruz. O zaman o zaman burayı artırmamız gerekiyor öncelikle. beş, altı, altı. Total sweep dememiz lazım. Total sweep'te de toplam açı, yani üç yüz altmış derecede eşit olarak kalması için üç yüz altmış yazıp Enter'a basıyoruz. Evet, merkezin burası olduğunu söylemiştik. Tıklayıp tıklıyoruz. Burada rotate, yani çoğaltırken aynı zamanda dönerek parça kendisi de dönerek çoğalıyor. Eğer translate dersek şuradaki gibi yine konumu değişmeden, yani açısı değişmeden çizim çoğaldığını görüyoruz. Rotate dersek genelde bu şekilde çoğaltılacak. Burada e, aralardan bazılarının silinmesini istersek o zaman şurayı tıklayıp diyelim ki şunu seçtik. Bu gitsin, bu gitsin, bu gitsin dersek orijinali, evet orijinalini silemiyormuşuz. Enter'a basıp OK diyoruz. Şimdi şuradaki örneği rotate komutunu kullanarak çizelim. Burada bir yarı çap, çapı yüz elli ve otuz olan daireler var. Tıkladık. Çap kısmına yüz elli yazdık. Aynı merkezde çapı otuz olan, doğru mu çizdik? Evet, çapı otuz olan bir çizdik. Yarı çapı elli ve yarı çapı yirmi olan daireler çizeceğiz. Aynı merkeze yarı çapı elli, aynı merkeze yarı çapı yirmi olan daireler çizeceğiz. Ha, yüz yirmiymiş. Ben ne yaptım? Evet.
Evet, yüz yirmiymiş. yüz elli olarak anladım ben. yüz yirmi olacak. Okey. Şu yüz elli kısmı silelim. Şimdi buradan bakalım nasıl yapabiliriz. Şu ortadan bir çizgi çekip, ha, burayı söylemeyi unutmuşuz. Şurası on milimetre arası on olacak. Ona göre şuranın da söylemiştik zaten. Orası var zaten. Ortadan bir çizgi çiziyorum ve şuradan da bir çizgi çiziyorum. Şimdi Xform offset, offsetlik mesafesini beş diyorum. Seçip çiziyorum. Seçip öbür tarafa, seçip öbür tarafa. Ha, öbür tarafa yapmama gerek yoktu. Zaten burayı çizip çoğaltacağız. OK diyoruz. Şimdi filletle yarıçapı beş olacak şekilde enter. Burası ve burasını çoğaltıyorum. Burası ve burası. Bura ve bura, bura, bura ve bura çoğaltıyorum. Şimdi fazlalıkları silelim. OK. Trim akıllı budama aktif iken şuranın fazlalıklarını, evet yanlışlık oldu. Bunu geri alıyoruz. Trim, şu kırmızı divide'ın aktif olduğuna dikkatinizi çekerim. Bura yok, bura yok. Şunlar olmayacak. Evet. OK diyoruz. Şimdi buradaki bu parçayı resimdeki gibi dört tarafa çoğaltacağız. Bunun için Xform rotate diyoruz. Seçim işleminin hepsini birden seçmesi için seçim yöntemini Chains diyorum ve seçtiğim zaman tüm çerçevenin seçildiğini gösteriyoruz. Enter'a bastık. Ne dememiz lazım? bir, iki, üç, dört deyip total sweep dememiz lazım. Orijinin burası olduğunu göstermemiz lazım. Ve buranın da üç yüz altmış derece yazıp Enter diyoruz. OK dediğimiz zaman çoğaltma işlemini, döndürerek çoğaltma işlemini yapmış olduğunu görüyoruz. Evet, rotate komutu bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.